Var ya kanki can filmlerim. Aldım elime kibriti. Tam böyle fırlatacakmış gibi yaptım. Bu Kamiller nasıl ağlamaya başladılar. Orço ne olursun yapma. Kurban olayım Orço. Yakma bizi diye. Hele o camburger hayvanı "Vaa!" diye nasıl yalvarıyor bana be. Sadece sümük ağlıyor Kamiller.
Değil mi Sinan'cığım ya?
Vallahi tam burada Orço kes lan palavrayı dediğimiz yer ama bu sefer doğru söylüyorum.
Peki siz arabayı havaya kaldırınca bunlar ne yaptı?
Ne yapacaklar? İstanbul'u şöyle bir yüksekten görmüş oldular.
Akılları başlarına gelmiştir herhalde.
O kadar yükseğe çıkınca beyinlerine oksijen gitti tabii.
Yalnız o değildi. Dün o bebelere verdiğim ayar Alice'i sinemada öpmemden sonra okuldaki en bomba olaydır ha.
Bomba olay bu mu şimdi yani? Ulan karanlıktan faydalanıp öptün kızı. Sıkıyorsa kendi iradesiyle öp bakayım.
Trafo. Güzel kardeşim. Sen hala benimle iddiasına girilmeyeceğini öğrenemedin mi?
Lan gereksiz. Bence de öpemezsin kızı. Trafo haklı.
Öperim kardeşim. Her türlü öperim. Öperim öpmesine de manita bana hasta. Şimdi ilişkimizi bu tür konularla zedelemeyelim diyorum yani. Sonuçta beni evleneceği insan gözüyle görüyor yani.
Ha gözüm yemedi diyorsun yani. Peki kardeşim madem Alice olmaz o zaman Dilkopat'ı öp.
<laughs> Evet Orço trafo haklı, git Dilkopat'ı öp o zaman.
Tırnak içinde söylüyorum, hayatta öpemezsin.
Bence de öpemez.
Sabri orta sahadan gol atar ama yok sen Dilkopat'ı öpemezsin ya.
Öperim kardeşim, öperim. Tırnak içinde de öperim, lapstokta da öperim, her türlü öperim. Ama o Sabri Kamil'i orta sahadan hayatta gol atamaz. <laughs> Hay be!
Hiç bana bakma Orçocuğum. Benden yardım vardım bulamazsın.
Gel gidelim. Senden ne yardım bekleyeceğim ben? Kendi işimi kendim hallederim. Yalnız benimle gelseydin tiki arkadaşlarımdan bir tanesini de sen öperdin diyecektim ama boş ver. Hepsini ben öperim böyle muah diye.
İddialısın yani, öpeceksin kızı.
Öpeceğim kardeşim, öpeceğim. Öptükten sonra ne olacak? Orço'ya hasta olan manitalar defterine yeni bir isim daha eklenecek. Ah ah, boşuna dememişler. Dünya kadar malın olacağına fındık kadar.
Lan!
Ne oldu ki? Anlamadım, ne oldu?